Sen?
Benim kedim doğurdu.
Aşısını yap onun aşısını.
Ya ne aşısı?
Tedavisini yap.
Bir şey olmaz.
Bak yani bir hayvana bakıyorsun yap kardeşim.
E, yapıyorum yapmadığımı nereden biliyorsun? Ha?
Hiç bakımlı gibi durmuyor o kedi şu an.
E yeni doğdu.
Şu an mı dolu?
Hayır.
Kardeşim bak şu hayvanları alıyorsunuz. Bakın oğlum bakın.
<laughs> Bakıyorum.
Ayıp. Hayvanlara bakın.
Niye çıkayım ya?
Bazen
Ben canı seviyorum ya.
bazen kedi olmak istersin ya. Vallahi.
Değil mi? Tabii efendim.
Şu an o kedi olsaydım düşünemiyorum. Aslan çıkabilirdi o kedinin içinden.
Ya ruh.
Saldırırdım yani sana şu an. Bak kedi oldum hatta şu an. Saldırıyor sana bak. Ruhumu gönderdim onun içine.
Aman ruhunu gönderme başa çıkamayız seninle.
Kıyafetim falan yırtılmıştı yani her şeyin.
Tövbe yarabbim.
Neyse neyse. Çok fazla. Ya kardeşim yine başladık ya.
E hani alışmıştın sen artık file.
Ya üf, nasıl alıştın ya? Ne demek ya o laf?
<laughs>
Nasıl alışır kardeşim bir insan file ya? Boş boş konuşuyorsunuz.
E dün dedin ya artık atını umursamıyorum diye.
Ya bazen dalıyorum yani çok şey oluyor üst üste geliyor.
Hmm.
Normal geliyor bazen. Ama sonra farkına varıyorum yani sinirleniyorum.
Ama çok tatlı oluyor.
Tatlı derken ben anlayamadım.
Tatlı oluyor.
Filin özelliklerini taşıdığım özellikler var aslında.
Allah Allah. Hangi özellikler? Tabii.
Görüşeceğiz ya görüşeceğiz. Sen nerede yaşıyordun ya?
İstanbul'da.
Sen dün niye bana ben Kayseri'de yaşıyorum dedin? Niye yalan söyledin?
Ben Kayseriliyim dedim sana.
Yok yok Kayseri'deyim şu an. Bazı şeyde yağlama da yaparım dedim.
Hayır yağlama yaparım ama Kayseri'de değilim. Kayseriliyim ama İstanbul'da yaşıyorum.
Evet hakkını vereceğim beyler. İnşallah. Denk gelirsek.
Ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun?
Ya yok kul hakkına girme diyor da ben de hakkını veririm herkesin diyorum.
Ha, iyi bari.
Bunu demek istedi.
Daha geldi.
Orayı unutsak mı çok dikkate almasak mı yani?
Nereye?
Yani bir şey gelince çok geldim elde deme yani.
Ha.
Ya sen çok fenasın.
Rahat bırak o hayvanı, rahat bırak.
E, O beni bırakmıyor.
Erkek mi o kedi?
Dişi ne erkeği canım.
Niye bırakmıyor böyle senle? Sahiplenmiş.
E çünkü ben onun annesiyim.
Bir tane mi doğurdu şey kedi?
Yok sekiz tane.
Nerede diğerleri?
Yatıyorlar.
Ya at onun yanına ya, almışsın onu. Uyuyacak hayvanı, rahat bırak onu.
Yok. Bu benim uyuyor ama.
Şöyle insanları hiç sevmiyorum ya. O hayvan benim annesiyim, babasıyım. Ne demek kardeşim? Kedinin annesi içeride, sen kimsin? Annesiyim, oğluyum. Kedi yani, ben onun sahibiyim kardeşim. Ben çocuğum falan değil o.
Hayır ben gerçekten bunun annesiyim.
Ben çocuğum demem kardeşim. Kedi benim nasıl çocuğum oluyor ya? O benim şeyim yani, bir hayvanım.
E, tamam sahiplenince annesiyim babasıyım diyorsun.
Yok demem ben işte onu demem. Kedi miyim kardeşim ben? Ben kedi mi doğurdum?
Senin var mı? Senin var mı?
Tabii. Benim bir aralar civcivim vardı.
E ne oldu?
Kedi yedi. O günden beridir kedilere düşmanım hatta.
Nasıl kedi yedi? Yok artık.
Gerçekten kedi hiç sevmem. Çok seviyordum.
Oy.
iki üç tane civcivim vardı. Tam büyümüşlerdi. Ama senin gibi böyle kedi besleyenler civcivimi yedi.
Yo benim evde kuşlarım da var bir sürü. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Yedi ama benimkini yedi yani. Her kedi bir değil ama.
<laughs> Seninkini yemişler, benimkini yemediler.
Kardeşim bu ne yazıyorlar ya? Bu yorum ne ya?
Ne yazıyorlar?
Aa,
Ne diyorlar?
T İ K diyorlar. Tövbe tövbe.
Şimdi diyorlar.
Allah'ım sen bana sabır ver artık. WhatsApp grubum mu lan bura?
Terbiyesizler. Ağzınıza tüküreyim.
Kime diyorlar ama şimdi dedikleri kişi de önemli yani. Acaba birini mi kastediyorlar? Bak aç, açlıktan midem gurulduyor biliyor musun?
Al şimdi buraya geldiler.
Artık diyor ki mide, yemek yemen lazım Can.
Ee, yağlama yapalım sana. Şöyle yoğurtlu, yoğurda bandıra bandıra, kıymalı
Beraber yap beraber mi yapacağız?
yaparız.
Olur o zaman.
Beraber yaparsak olur.
Evet, olur.
Olmaz mı?
Sen yaparken ben de seni izlerim işte o anda.
<laughs> Aman sadece izle de.
Ya öyle izlerim ya, ne yapacağım? Ama bak bu olmuyor işte kardeşim. Olmuyor yani. Cümleler kuramıyorum yani sizin yüzünüzden. Neyse ben kaçıyorum ya.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Kediyi şey yap ha. Tamam mı? İçeri at.